Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz bu güzel çantamızın bursunu nasıl dikeceğinizi, en kolay şekilde nasıl astarlayabileceğinizi anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir astarlama göstereceğim. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar dilerim. Hazırsanız başlayalım. Çok güzel bir çanta oldu, görüyorsunuz. Çantamızın boyunu ayarladıktan sonra ipimizi kesiyoruz. İpimizi kestikten sonra çantamızın ölçüsünü nasıl alacağımızı göstereceğim. Bu şekilde ipimizi kaybederek ölçü nasıl alacağız onu göstereyim. İlmek belirleyicilere ihtiyacımız var. Bu şekilde etami iğnesine ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi ortasına belirleyerek çantamızı ikiye katlayarak orta kısmını bulacağız. Tam ortasını bulmamız gerekiyor. Ortasına belirliyoruz aynı şekilde iki tarafında. Çantaya bursu, astarı en pratik şekilde dikebileceğinizi göstereceğim. Yan tarafından da kontrol ediyoruz. Burada ilmek belirleyicilerimiz tam geliyor birbirine. Gördüğünüz gibi tam ortasını belirlemişiz. Buradan ilmekleri sayarak da iki tarafı eşitleyebiliriz. Tam ortasını bulduktan sonra işimiz kolaydır. Şimdi bursu nasıl takacağımızı göstereyim. Buradan ilmek belirleyicilerimizi bursumuza sabitliyoruz. Tutturuyoruz. Tutturduktan sonra ipimizi geçiriyoruz iğnemizden.
Uzunca bir ip geçirmemiz gerekiyor. Hemen bitmesin. Ucunu yaktıktan sonra iki tarafını da eşitleyerek bursumuzu dikmeye başlıyoruz. Bakın, tam geliyor bursumuz. Hiçbir fazlalık, eksiklik yok. Burası da bu belirlediğimiz yerde tam ortasıydı. Olmadı, bursumuzun ortası tam geliyor. Bu şekilde hemen dikmeye başlıyoruz. İpimizi ucunu bağlarsak bizim için daha kolay olacaktır. Bu şekilde bağladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi de bursumuzu çantaya dikiyoruz. Her ilmeklerimizin tepe boşluğuna batarak ipimizi dolaya dolaya dikiyoruz. İnanın en kolay bu şekilde dikebileceğinizi söyleyebilirim. Ben çok rahatlıkla burslu çantaları bu şekilde dikebiliyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Zincirlerimizin tepe boşluğundan iki kere batarak devam ediyoruz. Elimizle düzleştirerek daha güzel olmasını sağlıyoruz. Bakın, bu şekilde tepe boşluklarından iki kere ipimizi geçiriyoruz. Elimizle düzleştirerek aynı işlem devam ediyoruz. Bu arada çantalarımızı ördükten sonra, bitirdikten sonra beni Instagram hesabımdan etiketleyebilirsiniz. Instagram hesabımda aynı isimle kullanıyorum. Oradan beni etiketlerseniz çok sevinirim. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde dikiyoruz. Her zincirin boşluğuna iki kere iğnemizi batırarak devam ediyoruz. Çantamızın ağız genişliği bursumuza tam gelirse hiçbir şekilde zorlanma olmayacaktır.
Benim bu çanta bursum için tam oldu. Hiçbir fazlalık, eksiklik olmadı. Şimdi göstereceğim. Bakın tam ortasına gelmiş oldum. Hiçbir şekilde fazlalık, eksiklik yoktur. En rahat bir şekilde bu şekilde dikiyorum. Yarısı bir tarafı bursumuzun bitmiş oldu. İkinci tarafında aynı şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir tarafını bitirmiş oldum. İkinci tarafını da aynı şekilde yapacağım. Hiçbir değişiklik olmayacaktır. Bu tarafı da bursumuza tam geliyor. İkinci tarafımızı aynı şekilde dikiyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir bursumuz dikmiş olduk. Şimdi ölçü nasıl alacağımızı göstereceğim. İyice çantamızı yukarıya doğru çeke çeke uzatıyoruz yukarıya doğru. Ölçüyü hazırlamak için. Şimdi de astar dikeceğimiz kısımdan metremizi tutuyoruz ve alta doğru ölçüyoruz. Tam zincir çektiğimiz kısma gelince oradan bakın gözüküyor biraz. Buradan belirliyoruz derinliğini 26 santim. Şimdi de ağız kısmını nasıl alacağımızı göstereceğim. Yarısından tutuyoruz metremizi. Ağzını bu şekilde bursun kenarından ölçüyoruz. Gördüğünüz gibi 31 santime denk geliyor. Şimdi de taban kısmını nasıl alacağımızı göstereceğim. Şuradan ortası olacak yerden tutuyoruz. Tam ortasından tutuyoruz. Bu da 36 santim. Şimdi ölçülerini aldık. Astarımı göstereyim. İnanın bu şekilde daha kolay bir astar dikebileceğinizi söyleyeyim. Astarın da ölçüsünü vereyim. Kesip hazırlamıştım. Uzunluk 53 santim. Eni de 38 santim. Kumaşımızın ağzını dikerek hazırlamıştım. İkiye katlıyoruz. Buradan 26 santim derinlik. Çantamızdan da göstereyim. Şuradan tabana kadar olan derinliktir. Gördüğünüz gibi 26 santim.
Burası da taban olacak yere 38 santim. Şurası. Şimdi şu şekilde cep koyacağız. Cebin de ölçüsü 18 santim. Boyu da 18 santim. Kenarlarını içine dikerek hazırlayacağız. Astarımızın da tam ortasını belirleyip çiziyoruz. Cebimizin de tam ortasını belirliyoruz. Buradan dikmek için hazır ettik. Şimdi ağız kısmını göstereceğim. Ters tarafına katlıyoruz. Buradan da tam ortasını belirliyoruz. Bursumuzun ağzı 31 santimde, onu da ikiye bölerek buradan belirliyoruz. Ben burada diktim, hazır ettim. Kenarını bu şekilde diktim. Alta doğru. Şimdi köşeleri nasıl yapıyoruz? Buradan tabanımızı ölçüyoruz 8 santim. Buradan da tabanımızın nasıl dikeceğini göstereyim. Gördüğünüz gibi ikiye katlayarak tam ortasını belirledikten sonra 8 santim çiziyoruz. Çizdiğimiz yerden de dikiş yaparak astarımızı bitirmiş oluyoruz. İkinci köşeyi de aynı şekilde yapıyoruz. Burada ben diktim ve köşesini kestim. Astarımız hazır bir şekilde çok güzel bir düzgün duruyor. Buradan da fazlalıkları kesiyoruz. Çantamızın içine yerleştirdikten sonra ağız kısmı şuradan dikiş olan yeri ortası, onu da tam ortaya getiriyoruz. Gördüğünüz gibi astar tam gelince hiçbir şekilde zorlanmayacaksınız. Buradan gördüğünüz gibi ağzını elde dikeceğiz. Gördüğünüz gibi tam bir ölçü almışız. Hiçbir şekilde zorlanmadan ağız kısmını dikmiş oldum. Çok güzel. En rahat bir şekilde, en kolay bir şekilde böyle dikebilirsiniz. Çantamız bitmiş oldu.
Zincirimizi taktıktan sonra çantamız kullanmaya hazır oluyor. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.